Heyo, ben yine saklandım. Neden saklandım? Çünkü yine üstüm gelmedi. Bu şekilde çıkmak istemiyorum arkadaşlar. Sadece pelerinim gözüküyor. Yüzüm gözükmüyor. Bu yaştan sonra yüzsüz kaldık, iyi mi? Neyse, bugün moralimizi kimse bozamaz çünkü çok güzel haberlerim var arkadaşlar. Hem de resmi kanallardan açıklandı. Video esnasında hepsinden bahsedeceğim ve tarih verdiler arkadaşlar. Tarih verdikleri için çok heyecanlıyım ben de. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bugün buraya anaokulu fabrikası kuracağım. Bir de üstüne süt fabrikası kuracağım arkadaşlar. Bir taşla iki kuş. Çok mantıklı. Bu arada yaptığım her şeyi bedava yapıyorum. Free olarak. Oh, duvarlarımızı kurduk. Buraya desk alanı kurduk. Aa, bu neymiş lan böyle? Bu ne? Aa, makine kurdum arkadaşlar. Süt makinesi mi? Aa, ilk makinemiz geldi. Süper. Burada bir de dolap diyor. Bakalım süt dolabımız da geldi. Tamam arkadaşlar, süt dolabımızı da koyduk buraya. Sütler falan var. Burası da herhalde. Aa, okey, tamam, ambar diyor. Bunları toplamadan süt yapamıyoruz herhalde. Tamam, şurada gösteriyor arkadaşlar. Bir tane süt alalım elimize. Aa, vallahi aldım sütümü. Şimdi ısıtacağız mı bunu? Yok, doldurmamız lazım. Doldurabiliyoruz mu? Dolduramıyoruz. Evet, dolduramadık. Elimizde kaldı şişe. Dolduramadığım şeyi nasıl satacağız ya? Yuh, müşteriler sıraya girmiş. Oğlum ne ara geldiniz lan? Ne kadar çok çocuk yapmışsınız. Buradan saman toplayacağız herhalde. Samanlar niye topluyoruz ben onu anlamadım arkadaşlar. Millet kuyruğa girdi ya. Şuna bak, tamam. Hemen şunları toplayalım. Ha, kutular varmış. Tamam, kutuların içinde şişeler var sanırım. Şişeleri de götürüp paramızı alıyoruz. Geldim geldim, patlamayın, geldim. Hemen şuradan bir tane şişe satalım arkadaşlar. Ondan sonra açıklamamıza geçeceğiz. Şunu da dolduralım. Çok güzel, şöyle verelim. Hah, tamam, mutlu mutlu gidiyorlar. Oo, çok sevdim ben bu işi arkadaşlar. Oradan şişeyi alıyoruz. Buradan dolduruyoruz. Ondan sonra müşterimize veriyoruz. Gelsin paracıklar. Yeni sütlerimiz geldi hanım. Sıcak sıcak. Buyurun buyurun. Hemen verelim. Veremedim. Doldurmam lazımmış. Ben buraya en iyisi bir tane çalışan alayım. Bunlarla uğraşamayacağım. Arkadaşlar, Roblox'un açılmasını isteyenler videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasın. Şimdi onunla ilgili bir tane açıklama yapacağım size. Şimdi biliyorsunuz Roblox yaklaşık 3 aydır kapalı arkadaşlar. Ben de sizin için eski stok videolardan videolar üretiyorum ama stok videolar da bitmek üzere. Ama bununla ilgili devletin resmi kanalından bir açıklama geldi. İlk önce şu videoyla başlayalım. Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül Roblox'un açılması için çok uğraşıyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şöyle bir konuşma yaptı.
Sayın başkanlarım, çocuklar var. Bu çocuklar ben bilmem, ben oynamadım, ben bakmadım ama Roblox diye bir oyun grubu varmış. Bununla ilgili olarak devletimiz her türlü yasal düzenlemeyi alsın. Orada Allah korusun çocuklarımızı sıkıntıya sokacak içerikler olmasın. Ama gelin bu çocuklarımızın Roblox oyununu açalım. Bunların kafaları ve gönülleri gerçekten orada. Sayın Başkanım.
Evet, bu konuşma çok önemli arkadaşlar. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en azından bizim söyleyemediklerimizi dile getirmiş Mustafa Başkan. Peki bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ondan sonra da müjdeyi verdi. Onu da şu videoyla verdi.
Çocuklar gözümüz aydın, Roblox açılmadı biliyorum. Onu bekliyorsunuz heyecanla. Tedbir alarak, içeriklerini iyi kontrol ederek mutlaka açılması lazım.
Gözünüz aydın, önümüzdeki hafta müjdeli haberi bekliyoruz.
Mustafa Sarıgül bu videoyu 2 gün önce paylaştı arkadaşlar. Yani önümüzdeki hafta derken tatil hediyesi olabilir. İnşallah tatilde Roblox'umuz açılacak. Eğer siz de Roblox'un açılmasını istiyorsanız yorumlar kısmına Roblox'umu geri ver diye yorum yazarsanız arkadaşlar trendlere gireriz ve yetkililer bizi de duyar. Evet, açıklamamızı yaptığına göre artık süt dağıtabiliriz. Hemen şuradan sütümüzü dolduralım. Arkadaşım sütünü geliyor. Hemen süt verelim arkadaşlar. Bir de herkes video yapıyor. Roblox açılacak mı? Ne zaman açılacak falan diye. Ben resmi kanallardan açıklama yapılmadığı takdirde video yapmıyorum arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız abone olun. Resmi kanallardan gelen açıklamaları ilk siz duyun. Şimdi şuraya bir tane perde. Bu ne lan? Aa, dolap yap. Anam lan oğlum dolap yaptım, dolabın içine saklandım. Oha, yakınlaştırınca yüzüm gözüküyor. Ha, arkadaşlar ben yüzsüz değilmişim. Yüzüm de var. Hemen çıkalım, ara sıra gelip buraya saklanabilirim arkadaşlar. Exit door diyor. Oo, exit kapısını yaptık. Hallway diyor. Uzun bir şey. Oo oğlum güneş kısmını buraya mı kuracağız acaba? Herhalde buraya kuracağız. Paracıkları toplayalım arkadaşlar. 28 bin dolar birikmiş. Oo, gayet güzel birikmiş arkadaşlar. Şimdi burada bir şeyler vardı. Onları yapmam lazım. Bu neymiş? Aa, otomat. Ne otomatı lan bu? Oha, don mu? Arkadaşlar don otomatı geldi. Dikkat dikkat. Bebeleriniz için yeni donlar geldi. İkizlere don, ikizlere don. Altımı pisletti. Korkmayın. Babi donlarını giydirin. Hiçbir şey olmaz. Don vereyim mi abime? Vallahi çok ucuz lan. Alsana. Don almıyor arkadaşlar. Neyse biz süt vermeye devam edelim. Okey tamam, hemen süt veriyorum. Şundan alalım, koyalım, verelim. Bana hızlı bir şekilde çalışan lazım arkadaşlar. Ben oradan süt vermekten buradaki işleri yapamıyorum. Onun için çalışan almam lazım. Aha. Vallahi sınıflarda kurmaya başladık herhalde. Burada fabrika diyor. Ne fabrikası acaba? Şöyle yapalım. Oo, duvarlar kuruldu arkadaşlar. Paramızı alalım. Şu anda 196 bin liramız var. O zaman çalışan koyabiliyoruz mu? Bence koyabiliyoruz arkadaşlar. Şunu da alıp çalışanımızı koyalım. Aha, worker. Aferin lan. Hah, gelene süt ver. Oğlum bu niye hemen bardaktan veriyor? Lan ben sabahtan beri arkadan alıyorum, oradan dolduruyorum ya. Sen niye hemen bardaktan veriyorsun? Neyse çalış çalış, hızlı çalış. O sırada bize şu odayı yapalım arkadaşlar. Baby room diyor. O bebek odasıymış. Tamam, hemen duvarlarımızı yapalım. Çok güzel oldu. Aa, yıldızlı mıldızlı. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Bunlar Robux'lu. Bunları almayacağız. Robux'suz bir şey yok mu lan hiç? Tamam, şurada bir tane ayı var herhalde arkadaşlar. Ayılarımızı da koyduk. Bir sağ tarafa koyduk. Bir sol tarafa koyduk. Güzel oldu arkadaşlar. Para topladık geldik. Şurada bir şey var. Aha, beşik. Ona lan bebek çıktı. Oğlum bu nasıl bebek lan böyle? Oo, yüzü de yok. Evlat olsa sevinmez. Ben ne yapacağım lan buna? La oğlum nereye gidiyorsun? Şşş la bebiş. Evladım öyle kafana göre gidemezsin. Lütfen içeri girer misin? Ana vallahi gitti lan bebek. Alabiliyoruz mu bunu? Tutuyoruz herhalde arkadaşlar. Şöyle ben bir tutayım. Hoppa gel bakalım buraya. <laughs> Oğlum bebeğe bak lan, ters tuttum bebeği. Ben bunu ne yapayım? Götüreyim de yatırayım bari. Oğlum bak içeri gir. Ha tamam. Uyu orada, tamam mı? Sakın kalkma buradan. Ana bebeğim oldu la burada. Bir tane de bebek buraya koyalım. İki tane olsun arkadaşlar. Oo, buraları bebeklerle dolduracağız herhalde. Aferin bak bu uslu çocuk. Helal olsun. Hemen karşı kapıda fabrika var arkadaşlar. Fabrikamızı da yapalım. Şuradan camlarımızı koyalım. Tamam çok güzel. Conveyor diyor. Allah. Ne yapacağım lan ben burada? Süt mü yapacağım? Abi çok güzel. Tamam, sütlerimiz yapılmaya başlıyor. <laughs> Çok iyi. Bunlar buraya gelecek. Kutuya dolduktan sonra herhalde ambara götüreceğiz. Birazcık daha hızlı gelseydi iyiydi ya. Hızlı gelin lan.
Oh, komple doldurdu. Şimdi bunları götürmem lazım. Oo, çok oğlum çok ağırmış lan. Ben bunu nasıl götüreceğim? Buraya da işçi almam lazım. Tamam, ambarımız neredeydi arkadaşlar? Hemen oraya götürelim. Kardeşim de sütlerimizi satsın. Şöyle zıplayalım. Açıl susam açıl. Kapımızı açalım. Ve buraya koyalım arkadaşlar. Hoppa koydum. O tamamlandı. Süper oldu arkadaşlar. Şişeleri tamamladık. Bakalım bir nasıl çalışıyor arkadaşlar. Güzel, hızlı hızlı geliyor. Şurada bir tane daha konveyör var. Onu yapalım. Bakalım gümüş güçlendirici diyor. Tamam, şimdi daha pahalı oldu herhalde. Burada çalışan koyabiliyoruz mu arkadaşlar? Paramız varmış. Tamam, çalışan da koyabiliyoruz. Oh be, artık ben taşımayacağım. Belim ağrımıştı. Kardeşim kaldır kaldır kaldır. Aferin oğluma. Hadi götür bakalım. Oğlum ya, çalışan olmaz çok güzel. Hemen ikinci yeri de kuralım. Çok güzel. Şuraya da bir tane konveyör koyalım arkadaşlar. Güçlendirici de koyalım. Bu da çalışsın. Oy çekil çekil oğlum. Anam belim ağrıdı. Buraya da işçi almam lazım. Kardeşim birazcık hızlı gider misin? Lütfen yavaş yavaş gitmeyin. Bak işi safsaklıyorsun. Şuradan girelim hemen bu ambarımıza koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi paramız toplandı. Paramızı almaya gidelim. Oğlum sütleri iyi sat lan. Vallahi güzel satıyor. Hızlı hızlı satıyor çocuk. Hemen şuradan geçelim arkadaşlar. Şunları da birazcık toplayalım. Ve paramız ne kadar olmuş? Yuh arkadaşlar, fabrikadan dolayı deli para geldi ha. 3,5 milyon para geldi. O zaman çocukları biraz çoğaltabiliriz. Kapıyı açalım. Bakalım bir. Oğlum ayakta uyuyor ya. Gelmiş buraya. Gel gel. Tamam sen buraya yat. Sen ne yapıyorsun? Kalk geri yat oğlum. Tamam sen de uyu. Şurada bir tane daha herhalde olması lazım. Hoppa bir tane daha bebeğimiz geldi arkadaşlar. Burada başka açılacak yer var mı? Evet bir bebek daha var. Bunu vuramadık arkadaşlar. Ne diyor? Restoran ve hastaneyi açmak için rebirth yap. Şimdi ben rebirth yapamam. O kadar uğraştım. %17 yaptım. Rebirth yaparsam komple sıfırlanıyor arkadaşlar. Para fazla gelir falan diyor da hiç uğraşamam şu anda. Belki ilerleyen dakikalarda yapabilirim. Şunu açalım. Tamam çok güzel arkadaşlar. Hemen çatımızı kuralım. Şuradan ışığımızı da yakalım. Okeydir. Fabrika yerimiz bitti. Fabrika da küçükmüş lan. Ben büyük bir şey bekliyordum. Buraya da çalışanımızı koyduk. Artık burada benim yapabileceğim bir şey kalmadı. Evet bunlar doldukça çalışanlar gelip alıp götürecek arkadaşlar. Şimdi biz başka bir şey kuralım. Şurada ne vardı? Kapı var arkadaşlar. Kapımızı kuralım. Oo değişik bir şey var. Bu neymiş? Oo bir oda daha mı yapıyoruz? Tamam arkadaşlar hızlı bir şekilde yapalım. Pencereler geldi. Burası ne lan böyle? Sınıfa benziyor. Yok artık sınıf mı yapıyorum yoksa? Hoppa. Yok oyun alanı. Aa oyun alanı yapıyorum. Tamam yapalım arkadaşlar. Pufidik koltuklarımız var. Kaydırağımız var. Oh, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şuraya kitaplıklarımızı koyduk. Oo televizyon da var. Oğlum var ya çocuk olasım geldi şu anda ya. Keşke ben de burada oynasam. Masalarda koyduk. Burada da resim yapacaklar. Ama neyimiz eksik? Çatımız ve ışığımız eksik arkadaşlar. Çatıyı koyduk. Işığı da yaktık. Mükemmel. Tamam bu odamız da bitti. Küçük kurbağa nereye kaçıyorsun? Gel bakalım buraya. Nereye oturtursam ben bunu şöyle atayım arkadaşlar. Tamam fırlattım. Al lan burada oyna hadi. Michael come here. Gel seni de götüreceğim. Sen de gel buraya. Kapısını açalım arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Bir tane daha küçüğümüz kaldı. Bunu da alalım arkadaşlar. Bunu da buraya bırakayım. Burada oynasınlar. Hoppa tamamdır. Şimdi siz ne yapacaksınız burada? Kapıyı da kapatayım oynayın burada, tamam mı? Bunlar oynamıyor. Hiç kaydıraktan da kaymıyorlar. Ne istiyorlar lan? Kitap mı istiyorlar? Tamam birazdan size kitap vereceğim ama ilk önce tuvaleti yapmam lazım. Tuvalet nerede lan? Çok sıkıştım. Anam hızlı bir şekilde yapmam lazım arkadaşlar. Tamam. Oh çok güzel tuvaletler tuvaletler. Burada oha kuruldu vallahi kuruldu arkadaşlar. Bana birazcık müsaade verin de içimdeki şeytandan kurtulayım. Oy.
<laughs> Oh, rahatladım. Başka neler varmış? Oralarda kurayım arkadaşlar. Oo, çok güzel. Tamam, aynalarımızı da kurduk. Bunlar ne? Duş başlıkları herhalde. Oo, duş. Duş alabiliyoruz mu burada? E'ye basalım. Oo, su da akıyor arkadaşlar. Buz gibi. Tuvalet ve banyoları da tamam. Kapımızı da kapatalım. Burası bitmiştir. Bebeklerimize birazcık kitap verelim arkadaşlar. Al oku lan. Aa, okuyor lan, vallahi okuyor. <laughs> Tamam arkadaşlar, şunu da alayım. Buyur Michael, sen de bunu oku. Bu da onu okuyor arkadaşlar. Şuradan Ali topu tut. Tamam, bunu da sana vereceğim. Güzel güzel okuyun, tamam mı? Okuyun, zeki olun oğlum. Burada da sınıfımız var. Hemen sınıfı da kuralım arkadaşlar. Şöyle duvarlarımız gelsin. Tamam, penceremiz gelsin. Oo, sınıfımız gayet güzel oluyor arkadaşlar. Mükemmel. Şuraya da tahtamızı koyalım. Okey, orada abone ol yazıyor bak. Abone ol yazıyor tahtada arkadaşlar. Herkes abone olsun, tamam mı? Başka ne yapacağız? Şunu da koyalım. Kitaplıklarımız burada. Okey. Şuradan dek diyor. Öğretmen masası. Buraya da öğretmen dolabı. Tamamdır. Oğlum niye köşelere koydunuz ya? Buraya ne koydum? Su koydum arkadaşlar. Su içsinler. Çöpümüzü de koyalım. Su içtikten sonra çöp kaplarını buraya atsınlar. O zaman destekler. Ah, oo, çok güzel arkadaşlar. Masalarda yaptık. Şöyle oturup burada güzel güzel ders çalışacaklar. Ama öğretmen yok. Öğretmen nerede? Öğretmen de burada. Oo, teacher da geldi arkadaşlar. Teacher, bunlara güzel güzel ders öğret, tamam mı? Başka sınıfla ilgili bir şey var mı? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Tabii kapımız yok. Kapımızı da yapalım. Okey, tamamdır arkadaşlar. Bu da bitti. Kapımızı açalım. Hop, burayı da açalım arkadaşlar. Bütün kapılar açık dursun. Şimdi orta alanda bir şey var. Aa, buranın tavanı. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Işığımızı da yakalım. Bitti. Burası da bitti. Mükemmel oldu la. Aa, vallahi çok güzel oldu. Ne yaptınız çocuklar? Kitapları okudunuz mu? Ayakta uyuyorlar ya. Tamam, ben bunları yerlerine yatırayım arkadaşlar. Gel bakalım sen. Uyku vaktin gelmiş. E bebeğim e bebeğim e. Senin yatak hangisiydi lan? Ha, burasıymış. Yat bakalım, uyu. Dış alanda yapacağımız bazı şeyler kaldı herhalde arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Tamam. Oo, öbür tarafa doğru mu gidiyoruz? Ne lan bunlar? Abi burada da bir şey varmış. Onu da yapalım. Hoppa. O ne? Tüp koyduk arkadaşlar buraya. Oo, fırın gibi bir şey koyduk. Tamam, burası da güzel oldu. Burada bir tane ağacımız var. Ağacı da koyalım. Abi ağaç için tabi buraya gelinmez ki ya. Işık var arkadaşlar. Işıklarımızı da koyduk. Tamamdır. Burada herhalde bir tane daha ağaç var. Ya burasının bizde ne alakası var, tabi buraya ağaç yapıyorum. Burası neymiş? Çit diyor arkadaşlar. Oyun alanı mı? Aa, vallahi oyun alanı. Çok güzel. Tamam, şunu koyayım. Kaydırak yaptım arkadaşlar. <laughs> Kaydırak da yaptım. Bu ne? Zıplama yeri. Zıpla. Aa, lan oğlum. Lan çocuklar burada nasıl zıplayacak böyle? Uaa, oğlum çok yükseğe çıktım. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceliymiş. Lan oğlum en sevdiğim alanı yapmaya başladım ha. Tamam, salıncağımızı da yaptık arkadaşlar. Burası neymiş? Kum havuzu. Okey, kum havuzu. Lan nereye girdim? Oha. Oha, kum havuzunun içinde bir şey var. Oğlum buraya gizli oda yaptım. Bak oyun alanı yaptım buraya arkadaşlar. Gelsin burada oynasın çocuklar. Kasamız da var ya. Kasanı işe yarayacaksa. Tamam, süper oldu burası da. Hemen şöyle kum havuzundan çıkalım. Gizli bir tane yer. Para önemli. Paramızı da alalım arkadaşlar. Şunları topladıktan sonra. Aa, burada da yerler açılmış. Okey, bunları da hızlı bir şekilde iki kat mı yaptım? Oha, çok büyük yaptım arkadaşlar. Ve fışkiye yaptım arkadaşlar. Ha, fışkiye de çok güzel oldu. Şunları koyalım. Tamam, hemen alalım. Abi etrafını falan da çevirdim. Mükemmel bir yer oluyor lan burası. Arkalarında da boşluklar var arkadaşlar. Şöyle şuraya da ağaçlarımızı koyalım. Tamam, temizlememiz lazım buraları komple. Şurada da bir şeyimiz var. Bu neymiş? Işıklar. Tamam, ışıklarımızı da koyduk arkadaşlar. Oh, oh, çok güzel oluyor. Arka tarafı da bitirdik komple.
Birkaç tane daha ağaç koyalım, yeşillik olsun arkadaşlar. Burayı da büyütmemiz lazım. Hemen şöyle ana rebirth istiyor. Ya oğlum ya, her şey için rebirth istiyor. Arkadaşlar sizin için rebirth yapacağım ve oynayıp tekrardan gelip burayı yapacağım. Buranın komplesini bitirmem lazım. Anam gitti buna. <laughs> Arkadaşlar %0'a düştük. %50'ye kadar yapmıştım. Neyse şimdi birazcık para hızlı gelecek. Herhalde bir saatlik falan işim var. Bir saat sonra sizin için tekrardan geleceğim ve oradan devam edeceğiz.
Tamı tamına bir saat sonra.
<laughs> Çok yoruldum arkadaşlar ve geldik. Hemen alalım. Bu neymiş? Işıklar için mi uğraştık lan bu kadar? Yo, fabrika açılmış herhalde. Aha, yeni yer açtım arkadaşlar. Fabrikayı iyice büyütmem lazım herhalde. Abi çok güzel. Tamam, duvarlar muvarlar geldi. Okey, buradan şöyle pencerelerimizi koyalım arkadaşlar. Güzel güzel gidiyoruz. Nasıl olsa paramız da var. Bakalım buraya neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi ortada bir tane alan var. Duvarlar diyor. Tamam, buradaki duvarlarımızı da kurduk. Şurada birkaç tane daha yer var. Hemen kapımızı yapalım. Burası neymiş böyle? İki kat yaptık. Tamam, okey. Kapımızı şöyle açalım arkadaşlar. Burayı da mı iki kat yapacağız? Tamam, burayı da iki kat yaptık. Oo, yukarıda bir tane bir şey koydular ama ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Şimdi burada Kelling üst kat diyor. Üst katımızı da kapattık. Oğlum burası çok karanlık oldu lan. Burası ne böyle depo gibi? Garaj kapısı diyor. Garaj kapısı mı? Oğlum garaj kapısı yaptım. Ne yapıyorum lan buraya? Arkadaşlar garajda marajda bir şey yapıyorum. İnşallah araba falan çıkar. Üst tarafı kapatalım. Çok güzel. Şurada neler varmış arkadaşlar? Oo, makine var. Oğlum bunlar çok büyük makineler lan. Arkadaşlar fabrikayı sanırım çok büyük bir hale getiriyoruz. Başka neler yapacağız ki? Burada conveyor var. Tamamdır. Conveyor da koyduk arkadaşlar. Şimdi buradan daha büyük şekilde gelecek herhalde sütlerimiz. Oh oh, çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Şuradan yukarıdan aşağı gördüğünüz gibi sütlerimiz gelmeye başladı. Şimdi öbür tarafta bir tane conveyor var. Orayı da yapalım. Oğlum çok deli para kazanacağım ben bu işte. O değil de bizim kreşteki çocuklar ne yaptı ki ya? Hepsinin uykusu uykusu gelmiştir. Neyse yapacak bir şey yok. Öğretmen falan var, onlar bakar. Şimdi buraya ekledik her şeyimizi. Burası bitti mi? Burası bitti arkadaşlar. Öbür tarafta neler varmış? Bakayım bir. Buraya geliyor. Ben buradan nereye taşıyacağım ya? Hiçbir yere taşıyamam. Görevli koydum arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel. Paramız olduğuna göre şuraya da görevli koyabiliriz. Bunlar nereye taşıyacak? Tır diyor. O lan oğlum tır. Bildiğin iş adamı olduk ya. Kocaman fabrika yaptık. Tıra binebiliyoruz mu? Yok, şoförü varmış. Tamam, herhalde buna getiriyorlar arkadaşlar. Bunlar da götürüyor. Lan oğlum var ya, çok güzel oluyor fabrikamız. Çalışın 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 gencolar. Şimdi benim yukarı çıkmam lazım. Yukarıya nereden çıkacağız arkadaşlar? Yan tarafta bir tane merdiven vardı herhalde. Oo bak, arabalara yüklemişler, gitti araba. Oo nereye gidiyor ki acaba? Hop vım. Arkadaşlar paracıklar gelecek. Hemen götürdüler. Şurada merdiven var. Merdivenden yukarı doğru çıkalım bakalım yukarıda neler yapacağız. Burada da bir tane yerimiz var sanırım. Okey, bunların bacasını falan yapacağız büyük ihtimal. Hemen şuraya bir tane baca kuralım. Hoppa, kurduk arkadaşlar. Kocaman bir tane baca oldu. Şuraya da bir tane kuralım. Burası neyi? Bunlar yan yana geldi. Tamamdır. Şuraya da bir tane boru koyalım. Boru değilmiş lan, merdivenmiş. Tamamdır arkadaşlar. Son bir tane yerimiz kaldı sanırım. Hoppa arkadaşlar fabrikamız da bitti ya. Mükemmel oldu. Burada var ya deli para gelecek bana. Bakalım burada ne varmış? Eksik olan bir şey var diyor. Hemen gidelim onu da tamamlamaya çalışalım. Şu anda Taycan'ın %60'ını falan bitirdik arkadaşlar. Gayet hızlı gidiyoruz. Şuraya Ne? Rebirth mi? Ya abi her şey için rebirth istemeyin ya. Ben sabahtan beri buraya gelmek için çok uğraştım. Kankalar diğer yerleri yapamıyoruz. Buraya kadar bitirebildiğim çünkü öbür yerler için tekrardan rebirth istiyor. Rebirth yaparsam iyi 2-3 saat daha oynamam lazım. Onun için ne yapıyoruz? Videoyu bitirmem gerekiyor. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ben de devamını getireyim. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bu hafta içinde Roblox açılır arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.